Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Borsa eğitim videosuyla karşınızdayım. Bir hisse senedi seçilirken hangi hususlara dikkat etmeniz gerektiği hakkında sizlere hap bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle e, algılarınızı temiz tutmanız çok çok önemli. Böyle Twitter, sosyal medyalarda e, görmüş olduğunuz hisse senetlerinin arkasında ilerlediğinizde e, tersi bir hareketle çok daha hızlı bir şekilde manipüle olursunuz. O yüzden e, vakit ayırıp kendi analizlerinizi yapmanız çok çok önemli. Ben de kanalımda e, sizlerin kendi analizlerinizi nasıl yapabileceğiniz hakkında anlatımlar yapıyorum. Şirket isimlerinin hiçbir önemi olmamakta. Öncelikle ilk anlatacağım husus e, şirketlerde satışların yükseliyor olması çok çok önemli. Bazen net kâra yansımayabiliyor. Şirketin diğer faaliyet giderleri olabiliyor, döviz borçlulukları olabiliyor, vergi yükümlülükleri o an o yıl gelebiliyor. E, bu durumlardan dolayı net karlarda değişmeler olabilir. Satışlar e, bir numaralı kriterimiz durumunda olduğunu belirtmek isterim. TradingView'den e, ücretsiz bir şekilde e, tarama gerçekleştirebilirsiniz. Ben FinTables bölümünden öncelikle bir anlatacağım. Arkasından TradingView'de de yine göstereceğim. E, filtreler bölümünde bakın radardan filtrelerde satışların en az yüzde elli olmasını istediğim, e, fiyat bölü kazanç on ikinin altında olmasını istiyorum. Yani yatırmış olduğunuz miktarı şirket kendisi on iki yıldan önce aynı kazançlılıklar devam ettiğinde dahi e, sağlamış oluyor. Normalde e, kazançlılığın da artmasını bekleriz. O yüzden on iki en maksimum oluyor. Şirket çok daha öncesinde e, kazançlılıklarla yatırmış olduğunuz miktarı e, amorti edecektir. Gayet e, güzel bir seviye. Piyasa defter ortalaması öz sermayesinden dört kat daha piyasada itibarı olmamalı. Çünkü öz sermayeden çok fazla uzaklaşıldığında e, kazançlılık çok daha riskli destekleyebilmekte. Piyasadaki itibarı yüksek, e, kazançlılık F K bu sefer bir on bandında gelmesi çok daha zor olabilmekte. Birçok bu e, meşhur şirketlerde gördüğünüz durumlardır. Dikkatli olmalısınız. Manipüle olur. Ponzi sistemleri kurulur. Çok fazla bu hususta eğitimler anlattım. E, bakın Ponzi sistemleri böyle kademeli yükselir, sonra kademeli düşürürler ki e, böyle malı ortalama maliyetlendirilerek e, çok daha finansal sıkıntı yaşamanızı sağlatırlar. E, bu yüzden dolayı e, değer yatırım şirketlerinde piyasada itibarı geçmiş rasyosuna göre de güzel seviyede şirketler seçmeliyiz. Bu hususu da nasıl piyasa değeri geçmiş rasyosuna göre güzel şirket buluruz, bunu da anlatacağım. Evet, cari oranı, kısa vadeli borçlarını e, şirketin kısa vadeli varlıkları ödüyor olmalı. Çünkü hemen e, bir borcu ödeyeme durumu olmazsa zamansız kredi çekmeye neden olabilir, varlık satışı olabilir vesaireler. Kısa vadeli borçlar ödenebiliyor olmalı. Çok çok önemli. Nakit döngüsünün e, sağlam olması gerekiyor şirketlerin. Çok büyük şirketler de batabiliyor. Niye? Varlıkları e, O kazancı sağlayamıyor. Hemen kısa vadede borçları ödeyemiyor. Koca koca şirketler yeri geldiğinde iflas edebiliyor. O yüzden cari oranı çok önemserim. Fiili dolaşım oranı da yüzde altmışın altında olmasını istiyorum. Halka açıklığı çok yüksek olan şirkette güçlü patron yapısı yoktur. Daha da düşük tutulabilir bu seviye ama hani temel oranları da güzelse değerlendirebiliyorum. Fiili dolaşım oranı da yüzde altmışın altında olmalı. E, güçlü patron yapılarını da yine isteriz. Bu arada patronun da iyisini kötüsü gibi kavramlara aldırış etmeyiniz. Herkes kendi çıkarını düşünür mutlaka. O yüzden e, duygusal yaklaşım olmayacak. E, bir dönem satış yapmıyordur e, patron. İyi, sonra satış yapınca kötü dememek lazım. O da çıkarını düşünür. Siz cazip dönemde şirket almaya bakın. Evet, bir diğer husus geri pay alım süreçleri şirketin patronunun da e, şirkete ne kadar güvendiğini, nasıl maliyetlerde olduğunu da görmek için çok çok önemli. Mesela e, Gen İlaç, hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın Gen İlaç'la ilgili şirketin iki yüz milyon bütçe ayırdığını görüyoruz. iki yüz milyon bütçe karşılığında almaya çalışmış, çalıştığı üç buçuk milyon lot, yani kendi ortalama hedeflemiş olduğu maliyet şirketin, bakın şöyle üç buçuk yazalım. elli yedi liralarda şirket maliyetlenebilirse başarı olarak görüyor. E şu anki fiyatı kırk üç lira. Şirketin kendisi de kırk altı lira maliyetli ortalaması var. Kendi ortalaması maliyetinden şu anki fiyatı daha düşük. İşte bunlar biraz bize e, sinyal veriyor. Şirketin kendi piyasa değeri on üç milyarmış. E, iki yüz milyon almaya çalışıyor. Çok büyük bir seviye değil piyasa değerine göre. E, ama e, fiili dolaşım oranı da sadece yüzde yirmi iki, yani yüzde bir puan daha aşağı çekebilir fiili dolaşım oranı. Zaten düşükmüş. Bunu bir tık daha aşağı çekecek. Şirket e, hissesine güvendiğini, fiyatının cazip olduğunu, e, kendisinin maliyetlerinin içinden de biraz olsun anlayabiliyoruz. Yine Info'da hemen şöyle göstermek istiyorum. Info yüz elli milyon miktar ayırmışlar. yüz elli milyonu on beş milyon lot toplamaya çalışıyor. on lira maliyet ortalaması ile bu işi başarırsa başarı görüyor. Şu anki fiyatı dokuz lira on beş kuruş. Şirkette dokuz lira ortalama maliyeti var. Daha da arttırılabilir. Yine kafeinde de aynı durumu görebiliriz. Örneğin kafein diyelim. E, kafeinde de on milyon ayrılmış. üç yüz bin lot toplanmaya çalışıyor. otuz küsür lira ortalama fiyat var. E, burada hedeflenen. E, şu anki fiyatı yirmi dört lira. Kendi ortalama maliyeti yirmi beş lira. Yine Kim Market. E, Kim Market'le ilgili inceleme çok yapıyorum. yirmi milyon lira ayrılmış. iki milyon lot alınmaya çalışıyor. on lira ortalama maliyet hedefleniyor. Şirket oldukça da alım yapmış. Şu anki fiyatı beş lira elli altı kuruş. Kendi ortalaması beş lira otuz iki kuruş. Hedefledi, on liraya kadar da alabilirim demiş. Gayet güzel bir durum. Şirket seçiminde başka nelere dikkat etmeliyiz? Bu hususlara da yine hemen devam edelim. Öncelikle TradingView'de hisse senedi nasıl taraması gerçekleştirilir? Bu durumu anlatmak istiyorum. Burada filtreler bölümü arkadaşlar, aşağıdan böyle açtığınızda filtreler bölümünden bakın fiyat bölü kazanç on iki demişim. Piyasa defter ortalaması üç demişim. E M A Onun yani hareketli üstel ortalamanın e, M o'nun e, destekte bulunması lazım fiyata demişim mesela. Borçlar öz sermayesinden yüzde seksen, bakın burada e, borçlar e, öz sermayeden daha yüksek olmayacak. Bunu belirtmişim. Yıllık performans üç katından fazla olmamalı seçeceğim şirketlerde. Ichimoku bulutunun üstünde olmasını söylemişim. E, teknik derecelendirilmesi de güçlü al, al, nötr şeklinde belirtmişim. Oldukça da fazla şirket çıkabilmiş. Burada e, yıllık performansa göre sıraladım. Sizler de rahatlıkla e, kaldır deyip veya değiştir deyip bu sıralamanızı kendiniz oluşturup sonra da kaydedebiliyorsunuz. TradingView kullanımı çok çok önemli arkadaşlar. Evet, şirketlerin temel oranları kendi geçmiş rasyosuna göre durumu ne kadar önemli? Bu hususla ilgili bir örnek anlatacağım. Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları pandemi sürecinde hatırlayacağınız üzere piyasa defter ortalaması böyle sıfır otuz üçlere düşmüştü. Bakın şu bölümlere düşmüştü. Şu anda bir elli beş. Kendi rasyosunda en dip öz sermayesinden şirketin piyasada iki kat itibarının olduğu yıllar iki bin on üç yılında öz sermayesi, yani borçların çıkılmış haliyle varlıkları iki kat olduğu piyasa değerini görüyorsunuz. Şu anda bir virgül elli beş, zamanında sıfır virgül otuz üçe düşmüş şirket, varlıklarının yüzde yetmiş daha aşağısında itibara düşmüş. Bakalım e, Türk Hava Yolları ile ilgili geçmişte çok inceleme paylaşımı yapmıştım. Türk Hava Yolları için demiştim ki böyle tam e, neydi tarihi on iki e, Ağustos iki bin yirmi bir, yani tam iki yıl önce aşağı yukarı on iki lira kırk üç kuruş şirketle ilgili fırsat hissesi videosu paylaşmışım. Şöyle bir kanalının olduğunu, bu kanalı içerisinde de şirketin piyasa defter ortalaması en dip seviyelerde olmasından kaynaklı burada önemli atak potansiyellerinin olduğunu belirtmişim. Arkasından bir tane daha inceleme yapmıştım. Yine tarihi olarak şöyle bakalım, yirmi üç Aralık iki bin yirmi bir tarihinde yine yüksek potansiyelli hisse senedi olarak yine Türk Hava Yolları'nı incelemişiz. Çünkü şirket tamam zarar ediyor olabilir bir dönem ama e, varlıklarını cazip bir dönem mi alımı için, varlıklarına ortak olmak için. Şirketler yeri geldiğinde bir kazanır, e, üç fiyatlanırsa yine cazip olmuyor arkadaşlar. O yüzden yeri geldiğinde bir zarardayken e, fiyatları iki düşmüşse yine yatırıma e, yol açabilir. Yeter ki şirketin potansiyeline güvenin, yaptığı işlere güvenin. Evet, e, şirketin buradaki piyasa defter ortalamasındaki bu yükseliş e, hem öz sermayesi büyüyordu. Bakın öz sermaye büyüme hızına bakın. Çok ciddi büyüyordu. Neredeyse yirmi kat arttı iki yıl önceye göre fiyatları. Piyasa defter ortalaması ise bakın sıfır otuz üçlerden bir elli beşlere beş kat arttı. Çünkü arada öz sermayede iki kat büyüyebildi şirkette. Gayet güzel. Fiyat bölü kazancı beş küsürlerde hala e, çok güzel seviyelerde kazanç sağlıyor. Bu piyasa defter ortalamasını taşıyabilecek kazançlılıkları var. Gayet güzel. E, satış piyasa değeri bölü satışı görüyorsunuz. Piyasa değerinden daha yüksek satış yapabiliyor şu anda. Bu değeri de görüyoruz. Bu hususu da hemen sizlere göstermek istiyorum. Bakın finansallar bölümünde şurada e, finansallara tıklayıp benim e, listede kullanmış olduklarımı da şöyle göstermek istiyorum. E, Bu seviyelerin takibini yapıyorum ki geçmişine göre rahatlıkla e, kıyaslayabilmek için. Çok daha detaylı anlatımlarını katıl bölümünde gerçekleştirdim ama sizlerde böyle bir e, kulak doygunluğu olsun istiyorum bu videoda. Her yatırımcı e, arkadaşlar para kolay kazanılmıyor. Mutlaka e, değerli bir şekilde yatırım yapın. Oyun oynamadan yatırımcı olarak e, hamle yapmanızı e, isterim. Şirketlerin sektörüne göre cazip olup olmadığı da çok çok önemli bir konu. Örneğin Deva Holding şirketin fiyat bölü kazancı yedi virgül sıfır iki olduğunu görmekteyiz. Sektörü ilaç ve sağlık sektörü dokuz virgül yetmiş altı olduğunu görülüyor. Sektöründen daha güzel, sektöründe kazançlı olduğunu görüyoruz burada. Piyasa defter ortalamasına baktığımızda iki virgül otuz bir ile sektöründe üç virgül kırk üç sektöründen daha güzel e, piyasa değeri bölü öz sermayeye sahip bir durumda. Firma değeri bölü FAVÖK şirketin altı virgül yetmiş üç olduğunu görmekteyiz. Firma değeri borçlarıyla beraber olan piyasa değeri. Yani bu şirket biri satın almak istediğinde borcunu da ödemesi gerekiyor. İşte o seviye e, firma değerini oluşturmakta. Bölü faiz amortisman vergi öncesi kar. E, bu seviye bölüldüğünde altı virgül yetmiş üç şirketin çok güçlü FAVÖK'ünün olduğunu da bizlere e, göstermekte. Sektöründe bu seviye on altı virgül otuz sekiz, sektörüne göre çok güçlü bir e, burada değer karşımıza çıkıyor. Kıymetli. Halka açıklığı sadece yüzde on yedi virgül yetmiş beşmiş şirketin mesela. Bu veriler ışığında gayet güzel. Mesela kısa vadeli yükümlülük kaynak dağılımında yüzde kırk sekiz oluşturuyor. Şirketin kısa vadeli yükümlülüğü e, çok ama kısa vadeli varlığı da bulunuyor. yüzde kırk daha rahat kısa vadeli yükümlülüklerini ödeyebiliyor şirket. E, kısa vadeli varlıkları daha fazla pozisyonda. E, kıymetli. Sektörüne göre karşılaştırmayı önemsiyoruz. Şirketin hem kendi e, geçmiş rasyolarına göre karşılaştırmak hem de sektörüyle karşılaştırmak çok çok önemli. Günlükte hisse senedi rally takibi nasıl gerçekleştirilir? Biraz da o husustan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar kısa vadeli yaklaşımlar kesinlikle hatayı sizi sürükleyecektir. Uzun vadede o işin bereketi kaçar. Daldan dala atlarken terste yakalanırsınız mutlaka. Hep hikayeler öyledir. Hiçbir zaman e, varlık büyütemez o arkadaşlar. Çok nadir örnekler vardır. E, hayalperest olmak yerine katlamanın gücüne inanmalısınız. yüzde ellinin on kat üstü bile arkadaşlar elli iki kat yapıyor. Çok ciddi kazançlar önünü açabiliyor. Yeter ki sabır ile belli bir vaktinizi ömrünüzden ayırmak zorundasınız. Kısa vadede bu işler olmaz. Yatırıp beklemek zorundasınız. Adı da o yüzden yatırım. Evet, e, günlükte rally takip hususundan biraz bahsetmek istiyorum. Ichimoku bulutu e, teknik eğitimlerde bahsetmiştim. E M A elli beş e, altın orandır. elli beş günün üstel ortalaması. Şu maviyle görmüş olduğunuz. Bakın ne kadar güçlü bir rally'yi e, vermiş bize. Şu bölüm.
Günlükte rallisi desteği görüyorsunuz. Bakın yine Ichimoku bulutundan desteğini alabilmiş. Bunun çok fazla örneğini sizlere sunabilirim şu anda ama kanalımda diğer videoları izlediğinizde zaten bu durumun örneklerini hep göreceksiniz. Bakın burada Ichimoku bulutunun içerisine girdiği an e, stop anlamına gelir. Yine Ichimoku bulutundan çıktığı bir bölge bir, ikinci pozitifte yine rally takibi anlamına gelir. İkili pozitif çok çok önemli. Bir, ikinci pozitif burada gelmiş. E, bu durumdan dahil olunuyor. Çünkü bir pozitif sonra içeriye negatiflerle girebilir. O yüzden ikinci pozitifin teyidi gerekmekte. E, bu şekilde şu anda yine rallisi devam ediyor Türk Hava Yolları'nın. Tabii hareketli ortalamalarından çok açtı. M elli beş, M yüz kırk dört, Ichimoku bulutundan. Tabii ki dikkatli olmak lazım. Hareketli ortalamaların başlangıcı bölgelerinden yakalamak gerekiyor. Şirketleri e, haftalıkta ve aylıkta nasıl takip edilir çok fazla detaya girmek istemiyorum ama aylıkta özellikle arkadaşlar Bollinger orta bandına çok dikkat etmelisiniz. Bollinger orta bandı üstünde rally takibi gerekiyor. Şirketlerin Bollinger bandı üstünde olmasını çok çok önemseyin aylıkta. Bu uyarıyı belirtmek istiyorum. Uzun vadeli hisse senedi seçimi için önemli bir kriter. Bir de sizlere Sinpaş G O örneği vermek istiyorum. Şirketin isminin hiçbir önemi yok. E, Sinpaş G O seçmemin nedeni e, bakın endeksler arası rekabeti görüyorsunuz. Burada G, G M O e, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı endeksi sadece yüzde üç yüz yükselmiş. Mesela e, ulaşım endeksi yüzde bin yedi yüz elli üç yükselmiş. Oldukça aşağılarda kalmış endeksler arası performansta. Peki bu endeksteki bu geri kalmışlığın tekrar bir e, atağı gerçekleşir mi? İşte bununla ilgili biraz inceleme önemli. Bu durumda da baktığımda kıymetli şirketler mesela var. E, Sinpaş G O şirketin piyasa defter ortalaması geçmişine göre baktığımızda mesela öz sermayesinden şirketin iki buçuk kat daha piyasada itibarın olduğu çok fazla dönem gelmiş. Şöyle biraz daha büyüterek göstereyim. Bakın şurası. İki buçuk katlar aşağı yukarı denk geliyor. Veya burada bir buçuk katlarda çok fazla takıldığı dönemler olmuş. Şimdi ise sıfır virgül otuz dokuz olduğunu görüyoruz. Yani öz sermayesinden yüzde altmış piyasada itibarı aşağılara gelmiş bir şirket. altı lira seksen altı kuruştan şirket bir ara iki liralara kadar erimiş. Peki bu dönem içerisinde öz sermayesini bakın nasıl büyütmüş şirket. E, şirket e, altı yüz milyonluk şirketken on milyar öz sermayeye ulaşmış. Öz sermaye büyürken fiyatlarının aşağıya geldiğini görmekteyiz. Sinpaş G O'nun fiyatları e, o kadar ciddi düştü ki hani e, uzun vade için şirket seçiminde e, eğer ben bu şirkete ortak olacağım dediğinizde e, bu sefer fiyatlarındaki geri çekilmelerde kademeli alımı kullanmak durumunda oluyoruz. Bu durum önemli. Rally takip hususlarında bu yapılmaz. Şirketin Ichimoku bulutu üstündeki şöyle rallilerini takip edersiniz. E, ama e, böyle fiyatları aşağı çakılmış, temel oranları itibariyle güçlü seviyelere gelmiş bir şirkette e, takip, yani yatırımcı olduğunuzda ise yeri geldiğinde silkelemelerde, daha aşağı çakılmalarda kademeli alımı kullanmak zorundasınız. Çünkü bir şirkete örnek veriyorum on bin liralık ortak oldunuz. E, şirketin fiyatları yüzde on daha aşağıya geldiğini varsayıyorum. E, bir on bin lira daha ortaklık sağladınız iki kat.
Peki daha sonrasında yüzde yüz gelecek bir rally'de arkadaşlar bu sefer hem yirmi bin lira ile ortaklığınız olmuş oldu, hem yüzde on daha aşağı inmiş haliyle almış olduğunuz lot miktarı yüzde on daha fazla. Yani açıkçası burada iki virgül on e, lot ile rallisini takip etmiş oluyorsunuz. İşte o da hacmin büyümüş olması da uzun vadede çok kıymetli husus oluyor. Bazen e, on liralık yatırım yaparsınız, bir anda rally verir yüzde otuz kırk. E dersiniz ki niye elli almadım? Yani o yüzden keşkeler bitmez. E, rally takibinde bile bazen kazançta bile mutlu olmaz yatırımcı. O yüzden e, uzun vadede e, şirketinizin arkasında durabilmek çok çok önemli. Bunu belirtmiş olalım. E, rally takibi ile e, uzun vadeli yaklaşım arasındaki farkı biraz şöyle örneklerle değinmeye gayret ettim. Tabii ki daha fazla anlatılacak hususlar var ama hap bilgiler anlamında e, bu bilgiler net sizler için gerekli olan bilgilerdi. Daha da detaylandırdığımızda bu video için yorucu ve kafa karışıklığına neden olabilir. Daha detaylı anlatımlarımı katıl bölümünde eğitim e, Excel'inde yer almakta. Yine katıl bölümünde birçok içerik ile katkıda bulunuyorum. E, hızlı temel analiz tablosu ile şirketlerinizle ilgili hızlıca incelemede bulunup hızlı linklerle ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Yine e, haftalık hisse senedi tarama serisi, lider fonlar serisi, temettü skorları serisi, sektörel karşılaştırma tabloları ile sektöründeki en cazip şirketler, lider hisseler tablosu, en beğenmiş olduğum sektöründe şirketlerin performanslarını takip ettiğim bir seri. E, hazır e-tablolar ile temettü, hisse senedi, fon yatırımlarınızı takip edebileceğiniz e, tablolar, hazırlamış olduğum indikatörler ve kodları gibi birçok içeriğe katıl bölümünden yine paylaşıyorum. Ama tabii ki katıl e, her şey değil. E, her yayınlamış olduğum video eğitim niteliği taşımakta. Mutlaka e, kanaldaki videoları da e, izleyin. E, büyük gelişim sergileyeceğinizi düşünüyorum. Oyuncu değil, yatırımcı olmaya odaklanınız. Kendinize yatırım çok çok önemli. Eğitimler için kendinize vakit ayırmayı ihmal etmeyiniz. Gelecek bir anlatımda karşılaşmak dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.